Herkese merhaba. Arçelik Uyar kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün size Arçelik'in kurutma makinelerinden dokuz yüz yirmi K M W modelini tanıtacağım. AirTouch serisi. Şimdi hep beraber inceleyelim. Şimdi size kurutma makinemizin teknik özelliklerinden bahsedeyim. Yan tarafta da bu arada yansıtacağım özelliklerini. Kurutma makinemizin AirTouch teknolojisi var. Bu AirTouch teknolojisini birazdan bahsedeceğim. Diğer makinelerden ayıran bir özelliği. Bu özellik sekiz yüz yirmi K M W serilerinde de var. Aynı makinenin sekiz kilosu ama bu tüketim biraz elektrik tüketimlerinde farklılık var. E, cihazımızda sererek kurutma programı var. Bu AirTouch özelliğinden dolayı kaynaklanıyor. Hassas kurutma fonksiyonu yine AirTouch özelliğinin bir etkisi. Destek servis özelliği var. Cihazımız Wi-Fi özellikli olduğu için destek serviste bir tuşa basıp anında servis çağırabiliyorsunuz. Çok hoş bir dijital ekranı var. Diğer cihazlarımıza göre ekran daha büyük. Ee, ürünümüzde hijyenik havalandırma, hijyenik kurutma özellikleri mevcut. Bu da cihazımızın ne kadar hijyen sağladığını gösteriyor bize. Yorgan programı var. Kazan büyük olduğu için çok rahatlıkla yorganlarınızı kurutabileceksiniz. Ürünümüzde pratik filtre var. Birazdan bu pratik filtreyi de size göstereceğim. Çok rahat temizlenebilen bir filtre. Kırışık önleme fonksiyonu kurutma bittikten sonra kazan dairesel hareketlerle çamaşırlarınızın kırışmasını engelleyecek. Aynı zamanda da yaramaz çocuklarımız için de çocuk tuş kilidi özelliği de mevcut. Şimdi AirTouch özelliğinden bahsetmeden önce size içinden neler çıkıyor bir onları göstereyim. Ürünümüzü ilk aldığımızda içinden şu şekilde su tahliye hortumu çıkıyor. Şu şekilde normalde yoğuşmadan dolayı biriken su burada toplanıyor. Eğer siz bunu her seferinde doldurup boşaltmak istemiyorsanız şu şekilde içindeki tahliye hortumuyla da çamaşır makinenizin arkasında da gider varsa oraya bağlayabiliyor servisiniz ilk geldiğinde. Onun dışında şu şekilde koku kapsülü çıkıyor. Bu Prosikent koku kapsülü. Çok güzel bu lavanta kokusudur. Bunu da normalde içinden bir de ekstra da şu da takma aparatı. Normalde şu şekilde açtığımızda bunu buraya takıyorsunuz. Şu koku kapsülünü de ben size açayım. Onu da görmüş olursunuz. Bu ilk aldığınızda fabrika demo olarak içine koyuyor bunu. Şu şekilde göstereyim. Bunu da buraya direkt oturtturduğunuz takdirde şuraya da şu şekilde kapattığımızda çamaşırımızı hem kuruturken hem de dışarıya çok güzel bir koku veriyor. Şu su tahliye hortumunu duvara bağlamanız için ekstra bir aparatı. Bu aparat demin kondanseri göstermiştim.
Buradaki e, kondanseri temizlemek için kullandığınız bir fırça. Buradaki kondanseri sık temizlemiyorsunuz. altı aydan altı aya temizliyorsunuz. Çok sık temizliğe sahip değil. Şuradaki filtreler çok önemli. Buradaki filtreleri her seferinde bir temizlemeniz gerekiyor. Şu da ikinci filtresi. Bunları her seferinde temizlerseniz bunları yıkamanıza gerek yok. Ellerinizde şu şekilde birikiyor. Onu da temizlemeniz yeterli oluyor. Bunun dışında bunlar kullanma kılavuzları. Kısa detayları. Ürünümüzün içinde çelik kazan kullanılıyor. Aynı zamanda da şu AirTouch özelliğinden biraz bahsedeyim. Şimdi biz burada demo olarak bir içine peçete koyduk. Buraya farz edelim ki tek çamaşırınız var. Çok çamaşır olmayacak. Tek çamaşır için. Buraya katlı bir şekilde koydunuz. Bu hassas bir çamaşır olabilir veyahut da katlı bir çamaşır olabilir veyahut da e, kırıştırmasını engellemek için kullandığınız bebek çamaşırları olabilir, bebek oyuncakları olabilir. Bu tarzdaki oyuncaklar için veyahut da kıyafetler için kullanabilirsiniz. Burada çamaşırlarınız hareket etmiyor. Kazan sabit duruyor. Şu şekilde göstereyim. Getirdim. Sererek kurutmaya getirdim. Bir kere bastım. Farkındaysanız kazan şu anda dönmeden kurutmaya başladı. İçindeki peçeteye dikkat ederseniz havalanmaya başladı. Sanki radyatörün üstünde çamaşırınızı kuruturmuş gibi kurutuyor. Bu şekilde de çamaşırlarınıza zarar vermeden kurutmanızı sağlıyor. Şimdi ben size kurutma makinemizin biraz programlarından bahsedeyim. Şu şekilde uzun süre basınca enerji geliyor önümüze. Pamukluya getirdiğimiz takdirde burada ısıya dayanıklı pamuklu tekstillerinizi bu programda kurutabilirsiniz. Kurutulacak ürünlerin kalınlığına ve istenen kuruluk seviyelerine uygun kurutma ayarı seçilmelidir. Buradan da kuruluk seviyesini belirtebiliyorsunuz. Bakın ne kadar kuru istediğinizi şu anda birinci seviyeye getirdiğimde ütü kuruluğu olarak gösteriyor. İkinci seviyeye getirdiğim takdirde askıda kurutma oluyor. Yani bu tam bir kurutmaya sahip olmuş oluyor. Bu daha da bir kurutma. Zaten sürede artıyor her bastığımda. Bu en iyi şekilde kurutması. Bu da ütü kuruluğuydu. Pamuklu ekonomiye geldiğimiz takdirde burada ürünümüz enerji tasarrufu sağlıyor. Bizim enerji tasarrufunda A plus plus dediğimiz tüketimler buradaki programda elde ediliyor. Burada tek katmanlı gündelik pamuklarınızı tekstilinizi en ekonomik şekilde kurutur. Burada program süresi uzundur çünkü enerji tüketimi burada düşük sağlıyor. Program süresi ne kadar uzarsa da elektrik tüketimi o kadar düşüyor. Sentetiklere geldiğimiz takdirde şuradaki program, program bir saat yirmi dakika sürüyor ve tam kuru çıkartabiliyor. Yine buradan da kuruluk seviyesini istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu makinenin en kolay kullanım yanıdır. Diğer makinelerimizde pamuklular, ütü kurulukları ayrı, dolap kurulukları ayrıydı. Burada kuruluk seviyesini bu şekilde yaparak çok daha kolay oldu kullanım.
Bir sonraki programımız hijyenik kurutma. Burada hijyen sağlamak istediğiniz çamaşırlarınızı, yıkamış, yıkanmış ürünlerinizi kurutabileceğiniz bir programdır. Sıcaklık etkisiyle tekstillerinizi yüksek hijyen sağlıyor. Bu çamaşırlar bebek kıyafetleri olabilir, iç çamaşırları olabilir, havlular olabilir. Bu tarzdaki çamaşırlarınızı hijyenik kurutmaya getirerek burada hijyen sağlayarak kurutabiliyorsunuz. Bir alta geldiğimde burası hijyenik havalandırma. Bu programı yıkama yapmadan hijyen sağlamak istediğiniz kuru giysi ve çamaşırınız için kullanıyorsunuz. Sıcaklık etkisiyle kuru tekstillerinize yüksek hijyen sağlar. Bu da farz edelim ki bu pandemiden dolayı kullanılan bir özellik. İşte alışveriş merkezine girdiniz, rahatsız oldunuz, orada işte bir virüs, bakteriden etkilendiğinizi düşünürseniz hijyenik havalandırmaya getirirseniz burada belli bir derecede sağlayarak cihazımız havalandırma yapabiliyor. Burada zaman programlarına geldiğimiz takdirde düşük sıcaklıkta istenilen son kurutma derecesine ulaşmak için on dakikadan yüz altmış dakikaya kadar zaman programlarını seçebiliyorsunuz. Bu programda kurutma makinesi çamaşır kuruluğundan bağımsız olarak ayarlanan süre kadar kurutma yapıyor. Biz buradaki programa da kendinizin ayarlayabileceğiniz program diyoruz. Siz buraya zaman programlamaya getirdiğiniz takdirde, şuradan da zaman programlamaya bastığınız takdirde buradan süreleri ilerletebiliyorsunuz. Burada kendi programınızı kendiniz kullanıyorsunuz. Öyle düşün. Bir sonraki programa geldiğimizde indirilen program. Bu indirilen program biraz HomeWiz ile alakalı ilgili bir program. Biz burada daha önceden biz hazırlamıştık. otuz dakikalık ekspres programı indirmiştik biz buraya. Çünkü burada otuz dakikalık ekspres programı kullanmamış fabrika. Wi-Fi'den direkt biz indirilen programlardan otuz dakikalık ekspres programı indirerek bu şekilde de biz buraya kendi programımızı yapmış olduk. Buraya geldiğimizde kot programıdır. Burada çamaşır makinenizde yüksek devirde sıkılmış kot giysileri kurutmak için kullanabiliyorsunuz. Bir sonraki programa geldiğimiz takdirde karma program. Renk vermeyen sentetik ve pamuklu çamaşırlarınızı bir arada kurutmak için kullanılan spor, fitness giysileri de bu programda kullanılabiliyor. Bilginiz olsun. E, spora geldiğimizde yine alttaki programın bir benzeri. Burada sentetik pamuklu ve karma kumaşlardan üretilmiş, su geçirmez, fonksiyonel, işte bunlar eşofman takımlar olabilir, ceketler olabilir. Bu tarzdaki programlarınızı kurutmak için kullanıyorsunuz. Kurutma işlemlerinden önce kıyafetlerinizi ters çevirirseniz çok daha sağlıklı olur. Yorgan kuş tüyü programına geldiğimiz takdirde malum adı üzerinde yorgan yorganlarınızı burada rahatlıkla kurutabiliyorsunuz ve kuş tüyü montlarınız varsa da yine bu programda güvenle kurutabilirsiniz. Bir üste geldiğimiz takdirde yünlü kurutma. Yünlü kurutmada çamaşır makinesinde yıkanabilen yünlü etiketinde sahip olan çamaşırlarınızı da bu programı kullanabilirsiniz. E, yünlü çamaşırlarınızı güvenle kurutabilirsiniz bu programda. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. E, narine geldiğimiz takdirde buna hassas diyoruz. Narin program oluyor.
Bu programa geldiğimiz takdirde gömlek ve hassas çamaşırlarınızı kurutarak daha az kırışmalarını ve buna bağlı olarak da kolay ütülemesini sağlıyorsunuz. Sererek kurutma da makinamızın AirTouch özelliği. İşte buradaki özelliği. Onu şuraya doğru sererek kurutma programına geldiğimiz takdirde bu programda şapka, çanta, bez ayakkabı veyahut da spor ayakkabı gibi tekstil ürünlerinizi istediğiniz süreye ayarlayarak kurutmanızı sağlıyor. Bu programda tek parça çamaşırlarınızı kurutursunuz. E, bu programı kullanarak süet ve deri ayakkabılarınızı e, kurutmanızı tavsiye etmiyorum. Burada genelde spor ayakkabılarınızı kullanırsanız çok daha sağlıklı olur. İşte bu sererek kurutmaya getirdiğimizde buraya da şapkanızı veyahut da ayakkabınızı e, koyduğunuz takdirde hijyenik bir şekilde ve zarar vermeden kurutabileceksiniz. Şimdi enerji etiketine geldiğimizde makinemiz A plus plus elektrik tüketimine sahip. Burada makinamız iki yüz elli dokuz kilowatt yıllık elektrik tüketimine sahip. Buradaki tüketim haftalık iki kullanıma göre hesaplanmıştır. Bu da ekstra bir parantez bilgi olsun. Kurutma makinamızın ses seviyesi altmış altı desibel. Burada kurutma kilosunu yazıyor. Burada da ortalama ekonomik programda iki yüz yirmi beş dakika sürdüğünü gösteriyor. Şimdi bir de kurutma makinamızın buradaki programlarını anlattık. Bir de yardımcı programlarını anlatalım. Şuradaki kuruluk seviyesini belirleyebiliyorsunuz. Farz edelim ki buradan bir programa getireyim. Pamukluya getirdim. Buradan kuruluk seviyesini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ütü kuruluğuyla dolap kuruluğu arasında. Bu tambur ışığını açıp kapatıyorsunuz ama genelde tambur ışığı açık kalır. Bu zaten programlarda otomatik kendisini seçiyor. Bu uzaktan kontrol düğmesi. Bu cihazımızın HomeViz özelliği. Ee, burada ürünümüz üç saniye boyunca basarsanız uzaktan kontrolü şu anda aktif etmiş durumdayız biz. Eğer e, bunu siz kapatmak isterseniz de bunu üç saniye boyunca basarsanız kapatmış oluyorsunuz. Bu destek servis tuşu. Siz bu düğmeye üç saniye boyunca basarsanız da sizi çağrı merkezimizden arkadaşlarımız arayacak. Sıkıntınızın ne olduğunu telefonla çözmeye çalışacaklar. Çözemezlerse de evinize ücretsiz olarak servisinizi garanti süresi içerisinde yönlendireceklerdir. Şimdi bu hassas kurutma fonksiyonu da her programda aktif olmuyor. Mesela pamukluya getirdiğimizde bastığımızda çalışmayacaktır. Siz onun için farz edelim ki yünü kurutmaya getirdiniz. Burada yünlü bir çamaşır kurutacaksınız. Hassas olduğunu düşünüyorsanız bir kere bastığınızda ekstra hassas olarak kurutacaktır. Durduralım. Düşük ısı programına geldiğimiz, düşük ısı yardımcı programına geldiğimiz takdirde de siz farz edin ki pamukluya getirdiniz. Burada çamaşırlarınızın daha düşük ısıda kurutmasını istiyorsunuz. Daha az zarar vermesini istiyorsunuz. Bu şekilde düşük ısıya basarak çamaşırlarınızı daha hassas bir şekilde kurutacaktır. Bu arada bu düğmeye üç saniye boyunca basarsanız da içinde kırışık önleme özelliğini devre dışı bırakmış oluyorsunuz. Kaza-, çamaşır kurutmayı bitirdikten sonra dairesel hareketleri yapmayacaktır. Bu düğmeye üç saniye boyunca basarsanız. Yanındaki programa geldiğimiz takdirde zaman programlama. Buradan siz Siz farz edelim ki buradan zaman programlarına geldiğinizde, buradan zaman programlamaya bastığınızda buradaki dakikayı arttırabiliyorsunuz. Bu sesli uyarı. Bu düğmeye bastığımızda o bip bip yapan sesleri durdurmuş oluyorsunuz. Şurada bitiş süresi. Siz buradan pamukluya getirdiniz. Siz dediniz ki dört saat sonra, beş saat sonra, altı saat sonra olarak bunu geciktirebiliyorsunuz. Buradaki düğmede bir kere bastığımızda kurutma makinemiz başlamış oluyor programa. Bir kere bastığımızda da durdurmuş oluyoruz. Şuradaki düğmeye üç saniye boyunca da bastığımız takdirde tamamen kapatmış oluyoruz. Ürünümüzün yan duvarına baktığınız takdirde burada ses yalıtımını sağlamış oluyor. E, kurutma makinemiz de bu şekilde en minimum ses seviyesine sahip. Ayrıyeten de şunu da belirteyim. Bazen yorumlarda soruyor tüketicilerimiz. Buradaki kapak cam mı plastik mi diye. Buradaki kapak plastikten yapılıyor. Bunun da sebebi ses seviyesini düşürmek içindir. Arçelik dokuz yüz yirmi K M W serisi AirTouch özelliğiyle, sererek kurutma özelliğiyle, aynı zamanda Wi-Fi özelliğiyle ön plana çıkan bir makinamızdır. Bu makinamızı mağazalarımızda incelemek isterseniz sizleri mağazalarımıza davet ediyoruz. Yorumlarda sormak istediğiniz sorular olursa yorumlarda yazarsanız biz sizlere en kısa sürede cevap vereceğiz. Sizlere bana vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.